İyi akşamlar değerli Sonsöz TV izleyicileri. 1 Kasım 2021 Batman gündemiyle karşınızdayız. Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisi girişine kavşak yapılıyor.
Belde Mahallesi Eflatun Caddesi'nde otobüs aktarma istasyonuyla Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kadar olan alanda trafiği rahatlatmak için orta refüj ve kavşak çalışması yapılıyor. Batman Belediyesi tarafından yürütülen çalışmayla trafiğin rahatlaması bekleniyor.
Milli Eğitim Müdürlüğü okul öncesi eğitimde mevcut durum ve geliştirilmeye açık alanlar çalıştayının açılışını yaptı.
Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından 3 gün sürecek okul öncesi eğitimde mevcut durum ve geliştirilmeye açık alanlar çalıştayı başladı. Açılışı 15 Temmuz Şehitleri Anaokulu'nda yapılan çalıştaya Vali Hulusi Şahin katıldı. Milli Eğitim Müdürü Mahmut Kurtaran, okul öncesi okullaşma oranında %90'lardayız. Hedefimiz %100'e ulaşmak dedi.
Bir Kalp, Bin Umut Derneği 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda iki kütüphanenin açılışını gerçekleştirdi.
Bir Kalp, Bin Umut Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesiyle 47 kütüphanenin açılışını yaptı. Dernek Başkanı Veysi Mercimekçi, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Kozluk'ta 46 ve 47. kütüphaneyi açmayı başardık dedi.
Kürt Dil Platformu Batman Petrol İş Sendikası'nı ziyaret etti.
Kürt Dil Platformu bileşenlerinden oluşan heyet, Batman Petrol İş Sendikası'nı ziyaret etti. PZK Sözcüsü Devran Yıldız, ziyaretimizin amacı Kürtçenin resmi dil olması yönündeki çalışmalara sendikaların desteğini almaktır dedi.
Batman'da dört gözle beklenen 500 yataklı şehir hastanesinin ihalesi yapıldı.
Batman'da yapılacak 500 yataklı şehir hastanesinin ihalesi Ankara Sağlık Yatırımları Genel Müdürlüğü'nde gerçekleştirildi. İhaleyi 423 milyon TL ile Ankara firması Ederay İnşaat firması ile İzmit firması Gökyurt İnşaat firması iş ortaklığı kazandı.
Batmanlı yazar Osman İçer'in Nazenin adlı kitabı çıktı.
Batmanlı yazar Osman İçer'in Nazenin adlı kitabı çıktı. Geliri kimsesiz çocuklara bağışlanacak olan kitap internet üzerinden satışa çıktı.
Beşiri'de açılan Temiz El Ekmek Dünyası açılışa özel ücretsiz ekmek dağıttı.
Temiz Ele Ekmek Dünyası Beşiri'de açıldı. İş yeri açılışı özel ücretsiz ekmek dağıttı.
Batman Barosu Mülteci Hakları Komisyonu'na yönelik göç ve iltica hukuku eğitimi yapıldı.
Mültecilerle Dayanışma Derneği'nde mülteci hakları alanında uzun yıllar çalışmalar yürüten İzmir Barosu üyeleri Avukat Taner Kılıç, Avukat Eda Bekçi ve Avukat Gizem Metin'le Batman Barosu avukatlarına göç ve iltica hukuku eğitimi verdi. Seminerin sonunda konuşmacılara teşekkür plaketi takdim edildi.
HDP Balpınar Beldesi'nde seçime gitti.
İl Kongresi için hazırlıklara başlayan HDP, Balpınar'a yeni atama yaptı. Balpınar Beldesi eş başkanlığına Gülcan Aydın ve Mehmet Ata Sarıgül atandı.
Petrolspor'un İstanbul Sancaktepe Spor deplasmanında oynadığı maçta kulübün eski ve yeni başkanları bir araya geldi.
Petrolspor İstanbul deplasmanında Sancaktepe Spor ile karşı karşıya geldi. Kulübün eski başkanları Aydın Gülmez ve Ekrem Konaç ile mevcut başkan Abdülvahap Akbaş deplasmanda bir araya geldi. Petrolspor maçını izleyen başkanlar 3-2'lik galibiyetin mutluluğunu birlikte yaşadı.
3. Lig 1. grupta namağlup olarak liderliğini sürdüren Batman Petrolspor'da hedef bu unvanı korumak.
İstanbul deplasmanında Sancaktepe Spor'u 3-2 mağlup ederek büyük moral bulan Petrolspor, pazar günü saat 13'te karşılaşacağı Kahta Spor maçına hazırlanıyor. Basın sözcüsü Avukat Orhan Güzel, hedefimiz namağlup unvanını sürdürmek dedi.
Bölgesel Amatör Lig 1. Bölge 2. Grup 1. hafta maçında 1955 Belediyespor ve 72 Belediyespor takımlarımız Muş Belediyespor takımı ile karşı karşıya geldi.
BAL 1. Bölge 2. Grup 1. hafta maçında 1955 Belediyespor ve 72 Belediyespor takımlarımız Muş Belediyespor takımı ile karşı karşıya geldi. 1955 Belediyespor Muş Belediyespor'a 2-0 mağlup olurken 72 Belediyespor ise Muş Spor'u 3-0 mağlup etti.
Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar.